Eline Sağlık Yemek Programı'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün özel konuklarımız var. Ee, daha doğrusu bugünkü konuğumuz Saime Hanım, Saime Tatlı. Ee, Kastamonu'da bir kadın kooperatif var. Sarı Konak Kadın Kooperatifi ve e, onun üyesi aynı zamanda. E, tabii ki bu kooperatifleşmeyle birlikte e, hem kadınlarımıza istihdam oluyor hem de yeni bilgiler, yeni beceriler kazanmış oluyorlar kendileri. E, ben hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün izleyicilerimize, sevgili izleyiciler, şunu da belirtelim. Sütlü siyez erişte çorbası yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki siz ustasınız bu konuda. Bu konuda bilgilisiniz.
Estağfurullah.
Ama bizim çocukluğumuzdan beri çok sevdiğimiz lezzetlerden bir tanesi bu erişteli, sütlü erişteli, karabiberli.
Evet, aynen.
Ben çok severdim. Annemiz, babaannemiz, anneannemiz devamlı yaparlardı. Biz Kastamonu yöresine ait olan bu yemeğimizi sizlerle paylaşacağız Eline Sağlık Yemek Programı'nda. Ee, Saime Hanım e, iki çocuk annesi, ikisi de erkek çocuk. Biri orta sona gidiyor, diğeri lise bire gidiyor. E, eşi de tesisat doğalgazcı. Engin Bey'e de buradan selam ve sevgilerimizi iletelim.
Evet.
Çocuklara da selam gönderelim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
E, ben tabii ki e, sizleri hem tanımak istiyorum bir taraftan, bir taraftan da yemeğimizi yapalım. Hem de izleyicilerimiz e, bu e, kolay yapılan yemeği Ee, yine e, hani mutfaklarında bir köşeye yazsınlar, e, yaptıkları yemeklerin listesinin içerisine dahil etsinler ve bunu yapsınlar.
Evet, evet.
Öncelikle biz erişteyi nasıl yapıyoruz?
Erişteyi öncelikle e, siyez unumuz, köy yumurtamız, tuz, su e, olarak hamur haline getiriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra onu e, açıyoruz. Biraz kuruttuktan sonra ince şeritler halinde kesiyoruz.
E, tabii bunu açabilmek için size yine de bir yaslaç, bir oklaç lazım değil mi?
Evet, evet, evet.
Bunlar olmadan olmuyor yani.
Onlar e, işte onlar bilinir artık diye ben o konuya girmek istemedim.
Şimdi genelde bizim tabii program e, kitlelerimiz çok farklı.
Kastamonu.
Dünyanın dört bir yanından izledikleri için insanlar güzel yorumlar yapıyorlar. Bakın bu e, erişte tabii bu şekilde e, çubuk çubuk kesiliyor. E, değil mi?
Evet, evet, ince şerit halinde.
Bu şekilde hazırlanıyor ve e, kooperatifte de e, bu şekliyle bu kaç gramdır?
Bu iki yüz elli gram.
Bu iki yüz elli gramlık şekliyle de hani satışa da sunuluyor. E, bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Tabii ki Bu sadece siyezden yapılmıyor. Normal hamurdan da yapılabilir.
Aynen.
E, hamur kesiliyor yine.
Evet. E, erişte çorbası, evet.
E, enişte çorbası derdik biz. Enişte derdik.
Enişte.
<laughs> Biz enişte derdik yani.
<laughs> Siz, evet. <laughs>
<laughs> Enişte çorbası istiyoruz veya enişte hamuru isteriz. Çünkü bunu hamur şeklinde de üzerine ceviz koyup o şekilde de tüketiyoruz.
Evet.
Kocaman bir tepsi olur.
Tüketilebilir.
O tepside de güzel güzel yapılır tereyağlı.
Tereyağlı, sarımsaklı yoğurtlu da yapılabilir.
Sarımsaklı yoğurtlu da yapılır.
Evet.
Hatta bazıları şey de katıyor, işte kesik katıyor.
Evet, kesik de oluyor.
Kesikli de oluyor.
E, kıyma da olabiliyor üzerine.
Kıymalı ben çok görmedim ama çoğunlukla bu.
Denemenizi tavsiye ederim.
Demek ki biz kıyma alamıyormuşuz o zaman. <laughs> Durum buymuş yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Belki öyle bir durum vardır. Ama e, şöyle söyleyeyim, çok besleyici, çok güzel bir e, yemek bu bugün yapacağımız çorba.
Evet.
Şimdi bizim için e, çorba yapımında neler lazım?
Ee, çorba yapımında eriştemiz lazım, su lazım, sütümüz lazım, tuz, karabiberimiz lazım.
Evet, e, bunlar da yine e, siyez erişte çorbası için iki yüz iki yüz elli gram ama kişiye göre, mesela adede göre, bu kalabalığa göre biraz daha artırılabilir.
Tabii kalabalığa göre. Aynen.
E, siyez unu lazım. Siyez unu e, geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz bölümlerde biz İhsan Gazi e, yöresine ait siyezle ilgili birçok ürünü paylaşmıştık. Pilavını yapmıştık oranın. E, tabii ki e, siyezin şu an simidi bile yapılıyor sevgili izleyiciler. Daday'da, Seydiler'de, Devrekani'de ve İhsan Gazi'de e, Türkiye'nin en iyi siyezi, on on iki bin yıllık geçmişi olan siyezi bulabiliyorsunuz Kastamonu'dan e, sevgili izleyiciler. Bunu da e, hatırlatalım tekrar.
Kurabiyesi de yapılıyor. Artık hani e, biz e, yufkası da yapılıyor siyezin.
Siz neler yapıyorsunuz siyezle ilgili? Siyezi çünkü farklı farklı denemelerini yapıyorlar. Biz helvasını da yaptık ayrıca.
Evet, evet. E, kurabiyesini yapıyoruz, galetasını yapıyoruz, yufkasını yapıyoruz, eriştelerini yapıyoruz.
Hı hı.
Çeşitli olarak sebzelisini e, yapıyoruz. Düz eriştesini yapıyoruz. Her, yani ekmeğini yapabiliyoruz normal e, siyez ekmeğini, evet.
Siyez ekmeği var. Evet, o da çok lezzetli oluyor.
Evet, yani bunlarla e, şu anda yapabildiklerimiz, evet.
Devam ediyor. Siz e, iki yıl oldu dediniz e, üye olalı e, bu kooperatife.
Evet.
Kooperatifte günler nasıl geçiyor? Ev hanımısınız aynı zamanda. Evde nasıl geçiyor?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Kooperatifte bayağı yoğun geçiyor. Ee, hani akşam e, olduğunu anlayamıyoruz. O kadar e, şeyli geçiyor, eğlenceli geçiyor, yoğun geçiyor diyeyim. İş bakımından da e, o şekilde. Evde ama evde işte her gün gördüğüm, yaptığımız işler, çocuklarla ilgilenmek, evin içi, temizlik, yemek, normal ev işleriyle ama şimdi evet.
Normal e, bayanların yaptığı rutin işler diyorsunuz.
Şimdi e, amin, sağ olun, <laughs> teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin diyelim. <laughs>
E, şimdi ama en azından hani e, ortamımız farklı oluyor. E, e, nasıl söyleyeyim?
Kooperatif olunca daha çok iletişim kurma durumumuz oluyor.
İnsanlarla, evet, insanlarla iletişimimiz e, daha çok oluyor ve her gün değişik insanlar tanımaya şansımız oluyor.
Ee, o zaman bütün bayanları biz buradan davet edelim.
Evet.
Ee, en azından bu Sarı e, Konak Kadın Kooperatifine hem üye olmaya, ortak olmaya hem de burada yeni şeyler öğrenmeye davet ediyoruz.
Aynen. Aynen.
Evet, başlayalım. Ee, biz e, tabii ki bu Kastamonu yöresine ait olduğu için bizler de biraz biliyoruz ama bilmeyenlerimiz, şu an daha yeni izleyenlerimiz için sizler e, hem tarifi söyleyin hem de e, nasıl yapıldığını gösterelim.
Ee, biz şu anda tenceremize yaklaşık üç su bardağı su koyuyoruz.
Koyduk diyoruz.
iki yüz elli gram e, eriştemizi koyacağız. Biraz suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz.
Evet. Onu hızlı bir şekilde kaynatabiliriz.
Hı hı, kaynatalım.
Çünkü zaten e, şey var, e, sıcak sıcak suyumuz zaten.
Sıcak suyumuz zaten. Evet. Ee,
Bu ne kadar sürede hani hazırlanır normalde? Yani sıcak suyla bir on on beş dakikada.
yaklaşık on beş yani dakikada hazır olma, olabilir. Çünkü eriştemizin pişmesine bağlı.
Evet.
Ee, eriştemizin pişmesi önemli.
Tabii bu erişte önceden e, dediğimiz gibi hani yassı ağaç ve okla ağaçta güzel bir şekilde hazırlanıyor. E, sermesi açılıyor. Ondan sonra onları kesiyorsunuz güzel ince ince.
Evet. Evet. Evet.
Bayağı uğraşıyorsunuz onlara.
Tabii ki, tabii ki neredeyse yani, e, bir günümüzü alıyor. Biz, e, çok kestiğimiz için, o konakta sürekli kestiğimiz için, e, bir günümüzü alıyor yani günde yirmi yirmi beş kilo kesebiliyoruz.
Evet. Hazırlıyorsunuz bunu.
Hazırlıyoruz, evet.
Hazırlıyorsunuz, evet. Orada aynı zamanda konakta e, sevgili izleyiciler restoran hizmet de veriliyor e, ve oraya gidip de insanlar yemek de yiyebiliyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki.
Sabah kahvaltısı veriyor musunuz?
Veriyorduk işte bu pandemi döneminden önce kahvaltılarımız, öğle yemeklerimiz, akşam yemeklerimiz onlar, e, yapabiliyorduk ama bu pandemi dolayısıyla hiçbirini yapamıyoruz şu anda.
Evet. Evet, onu hemen kaynayan suya.
Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Karıştıra karıştıra ki yapışmasın.
Bunun içine ekstradan mesela şey e, katmak gerekir mi? Yani hani böyle bir yapışmasın diye yağ, yağ katılabilir mi?
E, ya, e, yağ katılabilir ama bence bu üründe yağ pek bir, e, katkı sağlamıyor yapışmaması için.
Evet, yağ gerekmiyor. Zaten e, onu güzel bir şekilde karıştırdığımız zaman olabilir diyorsunuz.
Gerekmiyor yani. Ve sütlü çorba olduğu için, e, sütün üzerine yağ çıkıyor. Görüntüsü güzel olmuyor.
Şey mi? E, şimdi bu güzel kaynadıktan sonra mı sütü ilave etmek lazım?
Tabii bu biraz, e, pişecek.
Yoksa hani sütü de ilave edip de sütle birlikte kaynaması mı daha iyi olur?
Yok. Önce biraz pişmesi lazım.
Hı hı.
Daha sonra sütü ilave etmemiz gerekiyor ki, e, taşmasını engelleyelim.
Bir de bir şey daha soracağım. Yani biz şimdi mesela e, hani annemiz, e, anneannelerimiz işte e, köylerde bunu devamlı yaparlardı. Bu e, şimdi saklama koşulları daha iyi. Ne kadar süre e, bozulmadan durabilir?
Evet. Bir sene rahat Durabilir.
Bir sene durur değil mi? Yani şimdi hani e, vakumlu bir şey değil bu.
Evet.
Neticede normal bir poşet.
Hayır.
Ama vakumlu bir şey de belki daha uzun süre durdurulabilir.
Tabii o da e, fark edebilir. Hani şimdi bir de soğuk artık dolaplarda da durdurulabilir daha fazla e, zamanlarda ama kuru olarak bu şekilde bir sene rahat durabilir. Çünkü kurutuluyor.
Bir sene rahat duruyor. Evet, kurutulduğu için diyorsunuz.
Kuruduğu için, evet.
Evet, kurut, kuruduğu için o şekilde durabilir.
Kuruduğu için. Evet.
Yani e, kışa hazırlık diye yaparlardı.
Aynen.
Mesela acil bir durum olduğunda işte eve bir misafir geldiğinde hemen hazır bir şekilde bu yemekler yapılırdı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tuzunu da ilave edelim.
Tuzunu da ilave edelim. Hemen şöyle yaparsak taşmasın.
Taşmasın. Birazcık daha.
Karabiberi en son mu katacaksınız?
Karabiberi sütü e, artık yani servis esnasında da katabilirsiniz. Kaynaması geçtikten sonra da taşıyacak.
Evet, taşırmadan e, devam etmek lazım kısık ateşle.
Aynen. Aynen.
Şöyle yavaş yavaş kaynasın.
Suyla bile taştığı için sütle daha kolay taşıyor.
Ha, o yüzden e, sütü sonra katmak daha mantıklı değil mi?
Sonra evet, evet, evet.
Bunun zaten hemen piştiğini anlarsınız. Yani makarna zaten neticede.
Tabii ki bu yüzüne, e, suyun yüzüne çıktığı için piştiğini o zaman anlayabiliyoruz.
Evet, şöyle birazcık daha azaltırsak daha iyi görmüş olacağız. Sevgili izleyiciler, e, İtalyanlar biliyorsunuz makarna konusunda e, çok başarılı olduklarını söylerler ve aynı zamanda yüzden fazla İtalyan makarnası ve İtalyan makarna çeşidi yemekleri var. Ama e, şunu söyleyeyim, e, bu makarnaların hiçbiri bu eriştenin lezzetini vermez. Çünkü bizim kendi doğal e, köylerimize yetiştirilen işte buğdaylarımızla e, yapılıyor. Özellikle son dönemde Siyez e, gündeme geldi. on on iki bin yıllık bir geçmişi var Siyez'in ve bu bölgede yetişiyor. E, Türkiye'nin tabii farklı noktalarında da yetişiyor ama e, bu e, ata toprağı, e, ana buğday dediğimiz değil mi?
Tohum.
Ana buğdaydan oluyor ve gerçekten de e, güzel e, lezzetler bırakıyor damakta.
Evet, aynen buğday.
E, tavsiye ediyoruz. Kastamonu'dan mutlaka geldiğiniz zaman, e, ziyaret ettiğiniz zaman hem kadın kooperatifimizi hem diğer işletmelerimizi ziyaret ederek bu lezzeti en azından tadabilirler artık değil mi?
Aynen, aynen. Hem tadabilirler.
Hatta kendileri de alıp yapabilirler. Böyle bu şekilde iki yüz elli gramlık, beş yüz gramlık ya da bir kilogramlık, e, ürünleri almak isterlerse alabilirler.
Tabii ki. Almak isterlerse erişte, eriştemiz de var, unumuz da var eğer almak isterlerse. Yani un olarak da alabilirler.
Un olarak da alınabiliyor. Evet.
Evet.
Bu şu an pişmiş midir?
Daha pişmedi, birazcık daha istiyor.
O zaman biz devam ediyoruz.
Devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şu anda e, tabii ki biraz pişti. Bir on on iki dakikalık bir süreç içerisinde e, hamurumuz kendi kıvamına gelmeye başladı. Biz bu e, esnada sütümüzü ilave ediyoruz. E, e, sütlü erişte çorbası adından anlaş-, anlaşılacağı gibi sütlü e, siyez erişte çorbası.
Evet. Sütümüz köy sütü olduğu için hepsi doğal.
Tabii o, o tamamen tabii köy sütü kullanmak daha da iyi. Ama normal sütlerde kullanabilirsiniz ama çoğunlukla köy sütü daha büyük bir lezzet verecektir, daha iyi olacaktır.
Tabii ki.
Ee, özellikle küçük çocukları olanlar için, e, çok, e, besleyici bir çorba bu.
Çok besleyici.
Yani bunu da özellikle hani, e, çocuklarınız varsa mutlaka yedirmenizde yarar var. Evet, onu da kenara koyalım.
Şimdi bir taşım kaynatacağız. Ondan sonra servisimizi yapacağız.
Hızlı mı kaynamalı yoksa şey mi?
Kaynasın hızlı.
Yani sadece şey, e, sütün şeyleri geçse zaten, e, hamur haline geldiği için.
Evet. Geldi suyla kaynattığımız için
Evet. Bunu buraya Kastamonu'ya geldikleri zaman gayet, e, rahat bir şekilde bulabilirler.
bulabilirler. E, içmek isterlerse de e, Sarıkonak Kadın Kooperatifi'ne gelip
Orada, e, bulunabilir.
evet.
Evet. Evet, doğal köy hayatı, doğal hayat, e, böyle devam ediyor. Eline Sağlık Yemek Programı'nda biz Kastamonu'nun, e, yöresel yemeklerini, Türk mutfağını, Osmanlı mutfağını, hatta, e, yurt dışı mutfaklarını da sizlere aktarmaya çalışıyoruz. E, mümkün olduğu kadar da böyle yöresel yemekleri daha çok ön plana getirmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü, e, yöresel lezzetlerimiz, e, bazıları unutulmaya yüz tutmuş. Ama bunu biz unutmuyoruz. Gerçekten çok güzel, çok sevdiğimiz bir lezzet. Özellikle de, e, siyez unuyla, siyez hamuruyla, e, eriştesiyle yapıldığında daha da bir lezzetli oluyor. on kat daha lezzetli oluyor.
Lezzetli oluyor, evet.
Bunu da tekrar hatırlatmış olalım.
Ve de geleneksel yemeklerimizi unutmamış oluyoruz.
Evet, siz, e, peki kooperatife başladığınız günden itibaren, e, evde bilmediğiniz, e, öğrendiğiniz bir yemek çeşidi oldu mu orada?
Ee, Yani aşağı yukarı e, pek bilmediğimiz bir şey yok. Çünkü Kastamonu'nun e, genel yemekleri belli, yörel yemekleri.
Evet.
Ee, Ama işte tabii yeni yemekleri öğreniyoruz.
Yani Kastamonu yöresinin dışındaki yemekleri de mi yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Ee, isteğe bağlı ne olursa yani kişinin e, istediği ne istediği yemek olursa her türlüsünü yapıyoruz. Mesela bu hafta içerisinde e, tantuni yaptık. Evet.
Tantuni yaptınız. Bunu da yine siyez unundan mı yaptınız?
E, siyez unundan da yaptık, e, şeyden de yaptık. Normal e, undan da yaptık. Hangisini isterlerse diye.
O da Mersin yöremize ait bir, e, lezzet, tantuni.
Evet,
E, ama, e, artık Türkiye'nin hemen hemen her ilinde, e, böyle yerler var. E, bu şekilde, e, En azından dürüm biçiminde yenilebiliyor.
evet. Evet. Biz kendimiz e, yufkasını da kendimiz yaptığımız için taze oldu ve çok beğenildi.
Siz e, orada peki e, yeme ekmek olarak neler yapıyorsunuz? Hamurlu falan var mı?
Şu anda hamurlu yapmıyoruz e, ama ilerleyen zamanlarda inşallah deneyeceğiz. E, her türlü etli ekmek, patatesli ekmek, e, yoğurtlu ekmek, ıspanaklı her türlüsünü yapıyoruz. Yufkasını yapıyoruz. Hani bizim buranın deyimiyle sermesini yapıyoruz.
Evet.
E, bandırma yapmak için.
O şekilde e, günler geçiyor.
Evet, aynen.
E, peki e, şehir dışından mı daha çok gelen var yoksa mahalle halkından ve e, şehir merkezinden mi gelen var? Daha çok konağa
E, genelde şehir dışından e, gelen de oluyor. E, Kastamonu merkezden de gelen e, oluyor.
gelen oluyor.
Evet.
O şekilde. Şu an e, bayağı bir üyeniz de var. Birlikte çalışmalar yapıyorsunuz çünkü.
Aynen.
Sadece yemek üzerine de değil herhalde. Başka şeyler de yapıyorsunuz.
Hayır, eee, her türlü el işi, tırnak bağı, dokuma, iğne oyası, e, tel kırma her türlü iş yapıyoruz.
Evet. Onları da hazırlıyorsunuz.
Evet, isteğe bağlı olarak evet.
En azından genç kızların çeyizlerine e, böyle bir katkıda da bulunulmuş oluyor.
Aynen, aynen.
E, şu an üzerinizdeki bulunan önlükte taş baskı e, sevgili izleyiciler, bunu da hatırlatmış olalım.
Evet,
Gerçekten bunun böyle bir anne kız şeyi var, e, örnekleri var.
aynen.
Böyle satışa da sunuluyor. Bunu da hatırlatalım tekrar. Evet, bir kaynayımlık oldu gibi aslında sütümüz.
Evet, evet.
Yani bu ortalama olarak sevgili izleyiciler on on beş dakika, bilemediniz yirmi dakika bir süt, e, süt kaynayımı kadar bir e, sıcak e, suyla yapılabilecek e, basit çorbalardan bir tanesi.
yirmi dakikada hazır.
Ama dediğimiz gibi yine e, çok besleyici, çok faydalı, e, özellikle çocuklar için e, ve birçok kişi, birçok evde e, bu yemek Kastamonu'da yapılıyor.
Mide rahatsızlığı olanlar için de e, çok faydalı. Çünkü mideyi yormuyor, rahatlatıyor.
Evet. Aslında hamur işleri biraz karbonhidratlar yüksek olduğu için hani e, insanlar şey yaparlar ama biz hamur işlerini bayağı seviyoruz yani ister istemez.
Biz evet,
Seviyoruz yani hiç bırakmıyoruz, vazgeçmiyoruz ama yanında ceviz de olduğu zaman bu kolesterolü e, biraz daha iyi dengeliyor.
aynen öyle.
E, siz şimdi
Biz bunları üryaniyle, e, pestille, onlarla dengeleyebildiğimiz için çorbamız hazır.
evet.
Kapatabilirim.
Şu anda çorbamız kaynamış vaziyette sevgili izleyiciler, e, hazır hale gelmiş oldu. Hemen kapatırsak böylelikle e, onu da şey yapalım.
Tamamen kapattım sanırım.
Onu da servis edelim. En son katıyorsunuz değil mi karabiberini de?
Evet. Hani e, mide rahatsızlığı olanlar olabiliyor. Karabiberi sevmeyenler olabiliyor. Kişiye özel.
Ama karabiber zaten birçok şeye çok e, lezzet katıyor. Yani biz niyeyse yöre olarak karabiberi çok seviyoruz. Ben başka illere gittim. Başka yerlerde bu karabiberi bilmiyorlar.
Yani hiç e, genelde kırmızı biber daha çok biliniyor. E, pul biber biliniyor ama bu karabiberi çok bilmiyorlar.
Pul biber.
Fakat bizim bölgemizde de çok sıklıkla biz pilava da karabiber katıyoruz, fasulyeye de katıyoruz. Böyle sütlü şekilde de severek yiyoruz.
Her şeye kullanabiliriz.
Evet, şöyle gösterebiliriz sevgili izleyiciler. Efendim, afiyet olsun diyelim. Şöyle şu şekilde ekranda gösterelim. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle bugün siyez erişteli, sütlü çorba yaptık. Bir başka programda yine görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.